Arkadaşlar, katmer baklava hamuru yapıyorum. iki yumurta, bir bölü dört margarin, margarin oda sıcaklığında olacak. Üzerine bir çay kaşığı tuz koydum. Bir fincan sirke, dört yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Malzemelerimi şöyle gördüğünüz gibi kabartma tozumu hazırladım. Onu ayrıyeten zaten kullanacağım. Yani, e, yoğururken unla birlikte ilave edeceğim. Yeteri kadar un. Bunları şimdi yoğuruyorum. Elimi yıkadım. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şimdi içerisine yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Üzerine kabartma tozu boşaltıyorum unun üzerine. Sonra şöyle elimle hafif karıştırıyorum kabartma tozunu. Sonra malzemeyi yediriyorum. Kıvam alıncaya kadar bu şekilde yapalım. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamurunuz elinize yapışmadı, yapışmadığı zaman olmuş demektir. Henüz benimki bakın olmadı. Çünkü biraz daha yoğrulması gerekiyor. Yumuşak bir hamur şu an elimdeki. Bakın yumuşak. Biraz daha un ister. Bu şekilde kıvamını ayarlıyorsunuz. Şöyle elde yaptım ama masada böyle daha güzel, pürüzsüz bir hamur oldu. O yüzden hepsini böyle yapıp dinlendireyim. Evet, bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum hamurlarımı. Nişasta ve un karışımıyla da açabilirsiniz. Sadece nişastanız bolsa nişastayla da açabilirsiniz. Böyle böyle yufkamızı büyütelim. Tepsinin büyüklüğünde yufkamı açtım. Üzerine yağ gezdiriyorum. Tereyağı, sıvı yağ karışımını gezdiriyorum. Üzerine de ceviz döküyorum. Cevizlerle serpiştiriyorum baklavamı. İkinci katı açıp üzerine seriyorum. Yufkamı tepsiye serdim. Kat kat hep bu şekilde devam ediyoruz. Yağ gezdiriyorum üzerine. Her katına şöyle kenarlarına, her yerine. Sonrasında üzerine ceviz.
Serpiştiriyorum. Her katını bu şekilde yapıyorum. Baklavamı bu şekilde açmaya devam ediyorum. Şöyle üzerinde kapatıyoruz. Kesiyorum ve pişiriyorum. Baklavamı yaptım. Üzerine yağ gezdirdim. Şimdi ısıtmış olduğum fırına baklavamı veriyorum, pişiriyorum. Bir yandan baklava şerbeti kaynıyor. İki buçuk kase toz şeker, iki kase su ve şöyle limon kestim gördüğünüz gibi. Onu kaynamaya bırakıyorum. Baklavam pişerken bir yandan da şerbetim gördüğünüz gibi kaynıyor. Kızarmış olan baklavamı fırından alıyorum. Şöyle baklavam pişti. Şerbetim de kaynıyor. Kıvamını alınca dökeceğim, şerbetleyeceğim. Baklavamız hazır. Şimdi ılıdı. Şerbet de ılık. Şerbetini yavaş yavaş baklavamın üzerine gezdiriyorum. Bütün şerbeti bu şekilde döküyorum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ev baklavam hazır. Sizler de YouTube kanalımdan, web sitemden takip edip yapabilirsiniz.